Eğer bak aklınızı kullanabiliyorsanız diyor Hazreti Musa. Demek ki akıl kullanmak çok önemli. Akıl, derin düşünmek çok önemli. O doğunun da batının da ve bunlar arasında olan her şeyin Rabbidir dedi. Firavun dedi ki andolsun, bir de yemin ediyor. O da onun da kendine has. Demek ki küfrün de yemini var. Kafirane yemin de var. Andolsun benim dışımda bir ilah edinecek olursan seni mutlaka hapse atacağım. Demek ki Mehdiler hapse giriyorlar. Demek ki Mehdilerin karşılaşacağı olaylardan bir tanesi de hapis. Hazreti Yusuf nasıl hapse konduysa Hazreti Musa'yı da o devrin Deccal'i hapse atmakla tehdit ediyor.
Evet.
Rivayette de Mehdi'nin hapse gireceği belirtiliyor.
İnşallah.
Değil mi? Gayip. Lakabı da oradan geliyor zaten. Gayip. Kaybolan. İnşallah.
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 Musa dedi ki sana apaçık bir şey getirmiş olsam da mı? Buna rağmen mi de hapsedeceksin diyor. Yani açık delil göstersem, ispat etsem de mi diyor. Firavun dedi ki eğer doğru söylüyorsan onu getir. Yalnız adamın yine de burada böyle bir psikopatın demokrat yaklaşması da çok şaşırtıcı. Yani tarihin en azılı psikopatı ama demokrat yaklaşıyor. Asrımızın firavunlarında bu demokratlık yok. Ya şu firavunun demokratlığını göstertmiyorlar. Bak o yine getir bak ispat etti, göstert diyor. Değil mi?
Evet.
Asrımızın firavunları hiç konuşmayacaksın diyor. Hiçbir şekilde de çıkarttırmayız, hiçbir şekilde de söyletmeyiz diyor. Aklına da getirmek, söyletmem de konuşturtmam da diyor. Firavun dedi ki eğer doğru söylüyorsan onu getir. Bunun üzerine asasını bıraktı. Bir de ne görsünler, o açıkça bir ejderha oldu. Yani Darwinist fikri, evrimci fikri yerle bir ediyor. Bak o zamanın Darwinisti onu yaratılışı ispata davet ediyor ve yaratılışı o ispat ediyor orada.
İnşallah.
İnşallah.
Ama şu anın Darwinistleri, materyalistleri değil ispat, değil anlatım, değil mi? Değil bir kitap basmak, değil bir yere bir kitap göndertmek, adını bile söyletmiyorlar.
Evet.
Bu da ahir zamanın şiddetini göstertiyor.
Evet.
İnşallah.
Bak Firavun devrindeki özgürlük bile yok şu an. Elini de diyor kalbinin üstüne doğru sokuyor. Bir de ne görsün diyor. Çıkarttığında o bakanlar için parlayıp hem parlıyor hem de aydınlanmış diyor. Bembeyaz İnşallah. Firavun bunu görünce çevresindeki önde gelenlere bu dedi doğrusu çok bilen bir büyücüdür. Kendisi de büyücü olduğu için olsa olsa herhalde büyücüdür diyor. Çünkü o da hipnoz, espiritizma ve manyetizmanın nevinden istidracı harikalara mazhar olan bir deccal. Ahir zaman deccalinin ufak deccal.